Evet arkadaşlar, şimdi çok hızlı bir şekilde devam edeceğim. Şu an elimizde Monero kaldı. Ee, başka Chess Coin kaldı, A M B kaldı, Zil kaldı, C doksan sekiz ve J T O kaldı. Morpho, e, Slurf ve Cetus, X I kaldı. Bunları hemen hızlıca açıklayacağım. Artık çok detaya girmeden, çünkü e, biraz yorucu oluyor. Hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Gereksiz gerek benim için de yorucu olduğunu düşünüyorum. Şimdi direkt hemen grafiğimize geçiyoruz arkadaşlar. Ee, Cowcoin. Cowcoin'i biliyorsunuz, ben e, şey olarak söylemiştim size. E, bir meme coin, yani şaka coin'i olarak geçiyor. Biraz troll bir coin. E, buna istinaden hani ne yapacağı belli olmaz. Bir nevi Dogecoin'in eski hali gibi, fakat grafiğe şu yönden bakmayın. Çünkü bunun öncesi var başka borsada. Şöyle göstereyim hadi size. KuCoin'de var mıdır acaba? Yani KuCoin'de KuCoin'de de yok da bir tane borsada vardı. M X'te yoktur. M X C bu shitcoin'lerin baba yeri. Evet. M X C'de var arkadaşlar. Yani bu sıfır nokta sıfır altılardan falan gelmiş. Belki yakım yapılmıştır, bir şey yapılmıştır bilmiyorum ama pek sanmıyorum, ne yalan söyleyeyim. Yani burada bir hayvan gibi bir alış gelmiş. <laughs> E, fakat şu an genel görünüm hani şey olarak bakarsak, Binance'teki grafik olarak bakarsak e, bir fincan kulp formasyonu var. Yani bunu bilerek e, bu coin'i almanızı sizlerden rica ediyorum. Ee, hani bunu göz önünde bulundurun. Şimdi buralarda küçük noktalar falan işaretlemeler görebilirsiniz tabii ki. Ara ara baktığım için. Şimdi saatliğe hemen bir geleyim arkadaşlar. Bu Huobi borsasında bir gap varmış şu fiyatta. kırk dokuz yirmi birde. Şu an kaça düşmüş? kırk dokuz yetmiş yediye. Bakalım hemen o gap kapanmış mı? Ee, C O V U S D T. Huobi. Huobi'de bakın şurada bir, evet. Hemen direkt gördüm şurada. Hatta kırk dokuz, aynen kırk dokuz sıfır üç. kırk dokuz sıfır üçe kadar, yani bu pazar düşüşü vesilesiyle de olabilir. Başka bir şekilde de bakın A B C D'yi hemen yapmış zaten. A B eşittir C D bakın geliyor aynen. Bu boşluğu kapatır. Yani belki ben bu videoyu yüklemeden de kapatmış olur. Ee, böyle bir boşluk kapatma müdahalesi olacaktır bilginize. Ee, bu flaması yükselmiş zaten. Yani Huobi'de de benzer grafiği, aynı grafiği çizmişim. Ee, fincan derinliği kadar hedef sıfır yetmiş yedi. Yani şu seviyeden almaya kalkışırsanız, yani biz, ben buralardan söylemiştim otuz dokuz kırk beşten. Ee, yani şu an neredeyse iki x Yapmasa da yüzde elli yapmış. Evet. Gayet güzel. Teşekkür ederim <laughs> desteklediğiniz için. Desteklerinizi bekliyorum bu arada arkadaşlar lütfen. yüzde elli sekiz yani bu bahsettiğimiz seviyeden alırsanız yüzde elli sekiz bir kar oranı mevcut hala. Ee, hemen geçiyorum bunu. Kova baktık. Hadi şeyine de bakayım. Low time frame'e ve e, biraz geniş zamana da yine bakayım. Ee, ondan sonra devam edelim. Bakın dört saatlikte fakat şöyle bir nokta var. Yani daha da derine düşebilir mi? Şöyle bir e, iniş mevcut. Yani iniş ihtimali. O da kırk sekiz seksene geliyor. Yine kırk dokuz küsürlere yani. Ee, şu belirttiğim fiyatta da alınabilir. Yani bunun alış noktası şu an kırk dokuz sıfır üç mü dedik? Huobi'deki için. Yani şuralar. Şuralar alım bölgesi şu anlık. Yani burayı beklenebilir. Evet. Burası da yüzde kaç ediyor arkadaşlar? Ben bu videoları çekiyorum ki sizler için gerçekten hani desteği bu sebepten istiyorum. Bir noktada fedakarlık gösterip sizler için pazar günü düşüş birazdan gelir. Saat bakın şu an beş ellide çekiyorum. Saat yedi gibi muhtemelen yedi sekiz gibi düşüş gelir. Ee, hani düşüşlerde ne yapalım demeyin. Hani size fırsatları, seçenekleri sunmak için bu videoları çekiyorum. Bir like'ı lütfen çok görmeyin. Ee, A B C'de düşüşü var. Zaten buraya kadar gayet güzel yükselmişti. Hani yüzde altmış civarı. Şu sıfır otuz dokuzdan. Keza ben videoyu attığımda sıfır otuz dokuz sıfır kırk bir civarında bir şeydi sanırım. Bakın burada da fincan kulp falan çizmişim işte. Olmuş veya olmamış, ihlal olmuş biraz ama yine gitmiş hedefine ve üstüne artık biraz da pump yemiş. E, fincan kulp artı A B C'de yapmış muhtemelen. Sonra bakın A B C'nin yarısına düşmüş. Devam etmiş. Buralarda anlamsız grafikler. Mesela yani bu tamamen işte tahtacının keyfine göre olabiliyor. Ee, o seviyeden itibaren yüzde otuz bir, hani en düşük giren insan bile yüzde otuz bir yapmıştır diye umuyorum. Ee, bakalım şimdi. Yani buraya düşmesi muhtemel A B C'de. Burası alım bölgesi. Çünkü Huobi'de de boşluk var. Yani buna işte tek taraflı bakmamak bu sebepten önemli. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Kovu hemen, kalemim nerede ya? Karanlıkta kalemi de göremiyorum. Ee, kovu işaretledik, bitirdik. Şimdi X A'ya geçiyoruz. Bu gerçekten arkadaşlar lütfen e, böyle şeylerde tabii ki gaza gelmenizi istemem ama bu gerçekten potansiyel sağlayan bir şey. Buna ben de e, yani ilk fırsatta bir şeyler girmeyi düşünüyorum. Bu shitcoin. Yani hedefi nedir? Bakalım neymiş bu mesela bu. Vaktiniz varsa benle beraber böyle araştırmaları izleyebilirsiniz. Yoksa direkt grafik kısmına geçebilirsiniz. X A I diye geçiyormuş. Yani işte yapay zekanın X versiyonu. Ee, X A I coin nedir? Video oyunları içinde gerçek ekonomiler, açık ticaret. Muhtemelen şey işte Alice World gibi. Size Alien World gibi. Alien World. Yani bunun işte diğer versiyonları. Ben bunlara biraz sıcak bakmıyorum aslında. Çünkü buraya stake ettiriyorlar parayı. E stake edince ne oluyor? Patron satıyor. Sen <laughs> stake ettiğinle kalıyorsun gibi bir şey oluyor yani. O stake'ten alacağın kar mesela yüzde yirmi mi? Sana çok yüzde elli falan veriyor coin bazında. İşte sen de diyorsun ki coin de yükselecek zaten. İşte yakım olacak, bilmem ne olacak. Sana bir çakıyor yüksek fiyattan tüm e, coinleri. Sonradan fiyatı da indiriyor. Sonra diyorsun ki neyse stake'im var, bekleyeyim. Stake zamanı açıl, stake açılımları gelince daha da çakıyorlar aşağı. O ara sirkülasyon artıyor. Ben bu sebepten aslında temkinli davranılması gerektiğini düşünüyorum bu oyun coinlerine karşı. Bunun e, temel analizine detaylı olarak bakmanızı sizlerden istiyorum. Eğer girece-, gireceksiniz. Bir e, yükselen kama hareketi mevcut arkadaşlar şurada. Yükselen kamada kama derinliği kadardır. Düşüş sağlar. O da e, yani yüz otuz üç, otuz beş, otuz neden çizmişim bilmiyorum, işaretlemişim. Burada da bir şey vardır. Bir de şu noktaya dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani şu otuz üç elli ve otuz bir altmış bir seviyeleri alım noktası olacaktır. Akabinde bakın size asıl noktaya getiriyorum işte. Nereye gidecek abi bu? Fincan kulp hedefi değil mi? Bakın fincan kulp hedefi. Bu fincan kulp hedefinin neresi? Hedefi neresi? Derinlik boyu artı kırılım başlangıcı. Yani sıfır altmış dokuz yetmiş beş. Peki buraya gelince ne olacak? Yani bunu yine tabii ki ileriki videolarda takip edeceğiz sizlerle beraber. Fakat buraya gelince ne olacak? Bir flama çizerler muhtemelen. Fincan kulp artı size ne demiştim? Fincan kulp artı flama gelir. Buradan bir geri çekilme söz konusu olur. İşte takribi söylüyorum. Şuralardan bir flama boyu gelir. Flama boyu yine aynı şekilde e, fincan kulpu tamamlayacak seviyeye gelir. Akabinde işte sıkıntı şurada. Yani asıl cezbedici nokta şurada. Bu sefer burası derin bir fincan olmuş olacak. Burası kulp olacak. Öyle bir durumda ne olacak? Hedefimiz bir nokta yetmiş altı olacak. Gider mi? Göreceğiz. Allah kerim diyelim. Ee, yani tamamen buna bazlı olarak bir e, bu grafiğe dayalı olarak bir aksiyon alabilirim. Ve e, tabii ki ara ara gap'ler de vardır kapatılması gereken. Onları da kap- evet bakın ha, gördünüz mü? Yine bulduk gap'i. Yani bu gap'ler tabii ki şimdi insanlar yorumlayabilir. Bir sürü gap var piyasada vesaire vesaire ama evet katılıyorum, bir sürü gap var. Hepsi kapanmalı mı? Yani kapan kapanıyor ama yani er ya da geç kapanıyor. Şirket batmadıysa, bir şey olmadıysa hisse senetlerinde. Bunlarda da benzer durum geçerli. E, Pumplıyorlar. Yani çoğu kişi satıyor elinden, artık pes ediyor. O zaman pumplıyorlar. Mesela bakın buradan yüzde dört yüz adam zararı da şu an. Oradan giren kişi hala yaşıyorsa yüzde dört yüz on altı. sekiz Haziran iki bin yirmi dörtten beri.
Yani ne kadar ediyor? Biz hala iki bin yirmi dörtteyiz. Vay be. Lan dört x düşmüş yani. dört x düşmüş ve yüzde yüz otuz artmış. Yani e, hala bir yüzde yüz elli, yani şu an bile alsak aslında kârdayız gibi düşünülebilir. Fakat işte düşüp düşmeyeceğini daha bilmiyoruz. O yüzden ne kadar aşağıda alınırsa o kadar iyi diye düşünüyorum ben. Bu benim kendi fikrim. Yatırım tavsiyesi değildir. Ee, buralardan bir alış söz konusu olabilir. Veya şöyle bir şey yapabilir bu. Böyle bir grafikte vardı sanırım. Hani düşer. Burası artık kulp olur. Üçlü fincan kulp gibi bir şey var. Şöyle bir şey var. Şöyle bir oluşum. Buradan alıp gidebilir. Yani sonuçta fincan kulp olacak. Ee, ben bu seviyeleri bekliyorum arkadaşlar. Hedef olarak da işte. Ama tabii ki bu boğa da o hani muhteşem mega X, on x, yüz x boğa gelirse ben de şuradan bir yüzde beş yüz nasip alırsam eyvallah. Öp elini başına koy yani. Şey de olabiliyor. Mesela bu gerçekten oluyor. Sizi uyarayım şimdi. Ee, mesela diğer coinler uçuyor kaçıyor. Sizin mesela bu coin'e girdiniz. Bekliyorsun abi, hiçbir şey yok. yüzde on, yüzde on beş. Lan diyorsun ki herkes vuruyor, kırıyor. Bakın şimdiden uyarıyorum. Bundan çıkıyorsunuz. Aradan iki üç ay geçiyor. Bir bakıyorsunuz yüzde sekiz yüz yapmış. Öyle olabiliyor. O yüzden ya sepete dağıtın ya da işte e, sepete dağıtın ya da bekleyeceksiniz yani. Koyup bekleyeceksiniz. Başka yolu yok. Bu boğa böyle böyle oluyor. Boğanın mantığı. Haberiniz ola. Ama ben bunun bu kadar bekleteceğini e, açıkçası düşünmüyorum ya. Bunun başka borsalarda var mı acaba şeyi? Yani geçmişi. M X C'ye bakalım yine. Şitlerin babası. Burada da yani geçmişi dinozor buradan başlıyor hani. Evet. Ne zamanmış? iki bin yirmi dört Ocak'ta çıkmış arkadaşlar bu coin. Bir de M X C borsasından bakalım o zaman. Aslında yayın açsak daha güzel olur. Fakat yayın açmaya ne halim var ne başka bir şey. O sebepten düşünmüyorum. Bir, bir iki arkadaştan çünkü teklif geldi, yoksa öyle. Yayın açsan abi de. Sağ olsunlar. Abi denilecek yaşta değilim bence ama o kadar yaşlanmadım. Sağ olsunlar. Buna da bir bildiri yapmak istedim o konuda da. Böyle bir kamamız var arkadaşlar. Bakın şu an ben de yeni görüyorum. Kamanın boyu. Ee, vallahi güzel aslında. Bakın bu hangisinde vardı? Gala'da vardı ya. Aynen bakın. Ben, aa vallahi gelir abi. Ben bunu TradingView profilimde de paylaşırım. Oradan da bakabilirsiniz. Harbiden tam yerine geliyor bak. Aslında bu güzel ya. Bu güzel coin işte. Hani bu sebepten bir de bu ne yalan söyleyeyim bir spekülatör grubunda da gördüm. Yani bunun hani e, reklamsal zemini de yapılır diye düşünüyorum. İşte o ona istinaden zaten. E, Ya bu mesela aynı coin, bunda bir gelecek var ya. Yani inşallah şuradan bir ihlal mihlal yapmazsa gider ya bu. dört saatlik on bir Eylül'den on bir, on, on iki Eylül'den Ekim, Kasım, Aralık dört ay. Yani şu an koyup gömseniz dört ayda yüzde yüz elli verse eyvallah ya, süper. Yani ben yüksek meblağlar için konuşuyorum. Paranız bin liraysa bin beş yüz yapacaksanız onu yani bilemem. Ee, onun için bile yani kolay kolay yapılmıyor. Kaldıracı falan bilmeniz gerekiyor, da riskli. Evet, böyle bir fincan, e, fincan kulpun yanında ilaveten yani M X C'de baktığımızda böyle bir formasyonda mevcut. Kama. Bunu hatta fikri olarak yayınlarım video sonrası. Videomuz on üç dakika olmuş. Bunu, e, bu videoyu burada kessem mi acaba? Devam edeyim. Bu videoda bitireceğim tüm coinleri. Ama X A I'ya e, paylaşım olarak not alıyorum şuraya. Cetus'a geçelim. Cetus'ta ne var? Cetus'ta fincan kulp vardı galiba. Ben bunu paylaşmıştım. Ve ilaveten bir flaması vardı. Flama hedefi sıfır altmış iki. Ee, ben bunu profilde paylaştım muhtemelen ya. sıfır altmış iki. yüzde kırk yedi hala hedefi var beklenen. Şuralarda falan girmiştik sanırım. Yani yüzde kırk iki gelmiş, yüzde kırk iki kalmış gibi bir şey. yüzde kırk kırk beş yükselme hedefi. Şöyle bir fincan kulp yapmış zamanında. Bunun hedefine muhtemelen ulaşmıştır zaten. Evet, yani burada ulaşmış hedefine. İlaveten yani şu an sadece buna bakacaksınız. Flama ve fincan kulp. Fincan kulp tamamlandığına göre flama kalmış. Başka ondan sonra yok yani. Ama şöyle bakarsanız da kötü yanlarına da bakalım hemen, var mı yok mu? Ya ben e, kendi tuttuğum coinleri şilleme gibi bir derdim olmadığı için böyle insanlara çok gazlayıcı anlatmıyorum. Belki bıkkın anlatıyorumdur. Bunun yani çok kamamsı bir yapı da değil ama kama olduğunu varsayarsak böyle aşağı yukarı şuralara bir düşüş. Evet, yine tekrar alım ihtimali olabilir. Yani bu da işte şurayı retest atmaya çalışıp düştüğünü varsayın. Buradan gelip tekrar yüzde seksen getirisi olabilir. Yani şuradan alırsanız. Burası bekleme yeri olarak düşünülebilir. Evet, bunu da yine TradingView profilimde paylaşacağım. Profile şuradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bu da benim profilim arkadaşlar. altmış takipçi varmış şu an galiba. iki bin yirmi birden beri devam ediyorum. Ee, yani takip etmeye piyasayı. Cetus'u burada paylaştım diye hatırlıyorum ya. Bakabilirsiniz buradan. Ee, ne kaldı geriye? Hemen ona geçelim. J T O'ya bakmış, bakmadık. J T O önemli arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istiyorum bunu da. J T O. Bunda bir ne varmış? Yükselen üçgen formasyonu görmüşüm. Bakalım. Nerede olabilir? Şurada olabilir mi? Aa. Şöyle. Şöyle. Takriben bir değişik bir analiz yapmaya çalışacağım şu an. Bakın şimdi. Şu boy yaklaşık olarak böyle ve sıradaki hedefi beş dolar. Yani belli eş aralıklarla gidiyor gibi. Bakın şöyle yapayım daha net olsun. Şu biraz daha doğru gibi olur. Evet. Yaklaşık olarak karış hesabı gibi düşünün bunu arkadaşlar. O da yüzde yirmi bir. Kaç tur devam eder buna? Bu parabolik yükseliyor aslında yani. Basamak, merdiven deyin. Basamak deyin, parabolik deyin. Ee, şu an merdivenin başında aslında yani önceki paraboliklerden sizlerle paylaştığım, sizlerle baktığımız paraboliklerden düşünürseniz şu ikinci basamak çok çok düşük seviyede gözüküyordu. Yani yedi sekizi görmesi muhtemel mi? Zamanla göreceğiz. Fakat daha ikinci basamağı tamamlamış. Yani üçüncü basamaktan sonra dörtte bir atılım geliyor. Bence yedileri görmesi muhtemel diyebilirim yani buna istinaden. Belki daha da fazla. Ama bunu paylaşmayacağım profilimde. Yani buradan analizini böyle basit bir şekilde yapmış olduk bu vesileyle. Ee, J T O'yu tamamladık. Bu bir shitcoin'di arkadaşlar. Yani bu da bir spekülatör grubunun elinde. Ona istinaden uyanık olmanızı tavsiye ederim. Yani bu spekülatör grubu dediğim, ben öyle olduğunu düşünüyorum. Adamlar demiyor yani biz spekülasyon yapıyoruz falan diye. Ee, başka C doksan sekiz var. C doksan sekiz de yani bence bu nereye kadar gidecek daha artık cennete ulaşmış. Bunda da mesela bir e, şey var. Fincan kulpu hatta tamamlamış. Bakın şu seviyeyi. Hepsi aynı çiziyor işte. Yani düşüncede hepsi benzer düşüyor. Bir iki tane sıyrılan oluyor aradan. Bakın fincan kulp hedefi.
Gurbette yorgun düştüm be ceylan. sıfır kırk yediye kadar gitmesi muhtemel arkadaşlar yani bunun da. sıfır kırk yedi fincan kulp hedefi. Atla deve değil yani. Hani analiz dediğiniz bu. İnsanlar bilim adamı gibi karşılanmayı bekliyorlar şu iki çubuğu çizgi çekti diye. Ama şunu uyarmak istiyorum bu konuda. Burada bir e, pozitif ayrılmak istiyorum. Yani bu düş uyarılarını çoğu kişi yapmıyor. Yani uçtuk kaçtık. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Çok güzel. Bakın şimdi. Yani şöyle baktığınızda C doksan sekize fincan kulpu yapmış değil mi? Her şey gayet mükemmel. Fakat parabolik yükselişte işte dört saatlikte ee, yani dört basamak artı son basamak burası sell point diye geçiyor. Hatırladınız mı? Burası bir sell point. Yani ben bu benim kendi düşüncem. Hiçbir şeye dayandırmıyorum. Bilimsel veriye, makaleye, zarta zurta. Öyle olsa zaten herkes bilimini öğrenir yapar. Bu benim içgüdüm. Ee, Aralık ortasında bir e, yüzde otuz kırk civarı bir düşüş. Akabinde Ocak'tan sonra yükseliş bekliyorum. Veya işte aralığın on beşinden sonra toplayan toplar veya yirmisinden sonra. O düşüş ne zaman gelirse. O Ocak olmadan ama yani. Belki Paskalya zamanı e, düşüş vurur. Akabinde devam eder. Yani bunun alış bölgesi de neresi? Ne diyorduk arkadaşlar? Paraboliklerde beş basamak. Biz beş diyoruz. dört artı çıkış noktası. beş basamağın üçüncü basamağına geri dönüş olur. Yani o da e, sıfır on yedi sıfır yirmi seviyeleri. Buraya yani toplama bölgesi diyebiliriz. Değil mi? Bence bu kadar basit. İnşallah gelir. Gelmezse de atın paranızı faize. Tamam, bitti. yüzde kırk üç düşüş bekliyoruz arkadaşlar bunda. Şöyle yapayım. Yanlış oldu. Şöyle bir yüzde otuz beş düşüş. yüzde otuz yedi bir düşüş imkanı mevcut. Yani burada ihtimali mevcut. Dikkatli olunmakta fayda var. Bunu da paylaşırım. C doksan sekizde TradingView'da paylaşacağım. Zil, zile bakmıştık. Zil hedefine ulaşmıştı sanki. Zil hedefine ulaşmıştı diye hatırlıyorum. Tabii ki büyük hedefi ayrı. O büyük hedefi gerçekten hani cezbedici. Bunu söylemiştim başta. Ee, Zilin büyük hedefi ayrı fakat şöyle bir dirençle karşılaşması muhtemel. Yani şuradan sıfır kırk bir doksan beşten. Oraya da yüzde kaç var? yüzde yirmi belki yükselebilir. Ondan sonra zamana bırakıp göreceğiz. Fakat orası da hani parabolik dört mü saydık, beş mi saydık, bir, iki, üç, dört saydık bunda galiba. Hadi sıfır kırk bire çıksın beşinci, beşinci de parabolikte. O da nereye gelmiş olur arkadaşlar haftalıkta? Bakın şimdi. beşinci parabolik burası olursa fayda var diyelim. beşinci parabolik seviyesi burası olursa nakite çıkıp beklemekte fayda var. Hadi belki zihin özürlü biri de izler. Mağara tarzında yaşayanlar. Ee, şu seviye yani sıfır kırk bir, sıfır kırk elli dokuz, belki sıfır kırk iki fitil atar döner. Belki mesela santimlik şeydir, yamuktur. Ney mesela? Kaç oldu? sıfır kırk bir elli iki oldu. Yani çok bir şey fark etmedi. Bu seviyelerde bir geriye yaslanıp çıkmak, ne oluyor bir bismillah bir bakalım demekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü alt bölgeye bakarsanız e, alt bölgede bildiğin kanal arkadaşlar. Bu kanal kıramazsa döneceği yer şuralar. İşte aralıkta buraya dönerse o zaman zor olursunuz yani. Çünkü yüzde elli bir düşüş olur. Bakın yüzde elli üç. Yani yüzde elli dediğim gibi hemen fitili çekiyorum yüzde elli üç. Daha ne kadar güvence verebilirim. <laughs> Ve bakalım gap var mı burada? Gap yoktur muhtemelen bunlarda. Bunlar hacimli ama ee, ya dediğim olur muhtemelen ya. İnşallah şuradaki likidis-, likidasyonları falan almaz yani. Alabilir. Yani yeniyseniz siz diyorsunuz ki ne diyor ya bu? Herkes uçacak kaçacak diyor. Bu adam boş yapıyor diyebilirsiniz ama belki de boş yapıyorum şu anda. Göreceğiz. Zaman gösterecek. Yani işte e, nereden bak nereden baktığınızla alakalı. Yani başta ilk videolarda gösterdiğim üzere e, yorumlarıma mesela işte Bitcoin yorumuma on altı bine ben e, gidecek gitme ihtimali var dediğimde işte farklı dünyalardan yorum yapıyorsun diyen insanlar olduğu gibi şu anda da olacak. Yani yorumları açın. Kaliteli bir seviyede olursa eleştirileri açın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani Monero'ya, Matic'e, e, Zil'e hakkınızı helal edin. Bir dahaki sefere bakacağım. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Pazartesi günü umarım e, daha karlı işlemler için güzel bir seviyeye düşmüş olur ve biz de nakitte oluruz. E, ve daha güzel seviyelerden toplama imkanımız olur. Bu dediklerimi, videolarda dediklerimi iyice düşünün. E, Cowcoin'e gelecek olursak tekrar bir konuşmak istiyorum. Çünkü Cowcoin için birisi bana yazmıştı işte bilmem kaç seviyeden girdim diye ama yani bu seviyeler mümkün. Bu seviyeler çünkü gap var. Düşme ihtimali mevcut. Huobi'de gap var. İşte detaylı olarak anlattım videoda. E, fakat işte fincan kulpa gitme ihtimali mevcut. Fincan kulp tamamlandığı takdirde. Ama işte farklı borsalardaki grafiklere incelendiğinde oldukça primlenmiş bir coin. Yani hani bu Binance listing tarafını görüyoruz biz yani Binance'teki grafiğini görüyoruz. Ee, Binance e, listelenme etkinliğinden öncesine bakarsak işte arada çok büyük bir gap var. Yani bu fincan kulp geldikten sonra bence bu coin'den ayrılmak gerekebilir yani nimetini alıp. Ha, zararını satmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum şahsen. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.